مشاركتنا في هذه
Mukaddes Hazreti Abbas aleyhisselam Türbesi olarak on yedincisi organize edilen bu festivale katılmamızın amacı festivalin mesajını ve vizyonunu duyurmak için elimizden geldiği kadar katkı sunmak ve destek vermektir.
في رفد رسالة ورؤية هذا المهرجان بنسخته السابعة عشرة.
حضور كافة العتبات المقدسة
Tüm mukaddes türbelerden gelen heyetler bu kutlamaya katılmak üzere bir araya geldi. Hazreti Abbas Aleyhisselam Türbesi ilk başlangıcından bu yana her yıl bu festivale fiilen katılmaktadır. O günden bugüne dek bu festivalin başarılı geçmesi için Hazreti Hüseyin Aleyhisselam Türbesi ile birlikte çalışmaya devam etmektedir.
بالعمل مع العتبة الحسينية بإنجاح هذا المهرجان.